Günaydın. Günaydın. Biz uyandık. Şöyle bir turlayalım bakalım. Biz yürüyüşe gidiyoruz. Suyumuzu aldık. Çocuğumuzu aldık. Çocuğumuz kendi oyuncaklarını almış. Hadi elleme, hadi gidelim. Çiçekleri kopartma, tamam mı? Sevebilirsin birazdan. Yola çıkmadan kenardan kenardan yürüyeceğiz, tamam mı Nilda?
Çatlaya yuvarlarda.
Anneciğim yapamıyorsun ama sen. Ben yapacağım. Anneannenin tavukları yumurtası mı var Nilda?
Anne ben de suyayım mı? Lütfen ben de suyabilir miyim?
Hayır anneciğim, sen bozuyorsun.
Bozmayacağım.
Yeterli.
Bak şimdi ondan kıracağım.
Akşam yemeği hazırlığındayız arkadaşlar. Bütün gün hiçbir şey çekmedik. Akşam yemeğinde de annem ciğer yapıyor. Edirne ciğeri. Babam almış gelmiş. İncecik doğrattırmış onları. Annem de onları una bulayıp bol yağlı tencereye atacak ve Edirne ciğeri efsane. Annem yumurtaları toplar mısın dedi. Ben de birazını topladım ama gerisini toplayamıyorum. Neden toplayamadığımı kameramı alıp göstermek istedim. Heh. Bunlar bizim tavuk horoz diye aldığımız canavarlar. Korkuyorum ben bunlardan. Vermiyorlar yumurtaları arkadaşlar. Korkuyorum. Gagalayacaklar diye beni. Çünkü az önce beni gagaladılar. Orada bir tane var. Buradaki tavuklar gitmiş gitmiş. Az önce burada tavuklar vardı da gitmişler. Bakın. Zombi sesi çıkartıyor ya resmen. Neyse, şimdilik bu kadar yeter bence. Ama bir 6-7 tane daha var. Nilda'ya bakın. Nilda da diğer bir istilada. Görüyor musunuz? Bu arada size tavukların yerini göstereyim. Burası yattıkları yer ya. Bakın. Burayı komple. Bunlar yemleri. Buraya kadar boyamıştım ben, hatırlıyor musunuz? <laughs> Geçen sene. Bir senedir tam böyle. Geçen Ramazan'dan beri yemleri, suları ve burası komple, burayı böldüler işte. Bu alan, bakın orası da telli. Şuradan şuraya kadar. Hepsi tavukların yeri. Burada da bir folluk gibi bir şey var. Şuna bakın baba. Tipe bak. Şuna bak, bu özel bir cins. Şunu tipe gel. Ama bütün yemlikleriniz dolu. Daha niye peşimden geliyorsunuz? Daha ne verebilirim ki size?
Bakın. Gezen tavukların yumurtaları. Annemler bunları satıyorlar arkadaşlar. Hatta bir 20 tane daha tavuk gelecek. Bakın rahat veriyorlar mı bana?
Anne bana da rahat vermiyorlar.
Sana da mı rahat vermiyorlar annem? Bakın buraya yeni ağaçlar ekildi yine. Geçen yaz bir önceki sıradakiler ekilmişti. Bu yazda bunlar. Yaz demeyelim de bahar diyelim. Nasıl garip geliyor bana bu çiftlik işleri falan. Size anlatamam. Bakın mesela şu yani şu. Ekilen şeye bakın bu. Dışarıda görsem odun parçası derim. Sonra böyle bir şeye dönüşüyor. Nilda gel, dayının yanına gidelim. Bak dayı burada, gel. Çitler de yarım kaldı. Boya yarım kaldı. Çünkü geçen yaz başı bunları yaptıktan sonra ben geri döndüm. O yüzden benim yaptıklarım yarım kaldı. Abimin yaptıkları da şu yüzden yarım kaldı. İşler çok yoğunlaşıyor arkadaşlar yazın. Hem işte domates, biber, yumurta işleri çoğalıyor. Hem tekstil işleri çoğalıyor. Babam, abim, annem bir şekilde yetişmeye çalışıyorlar. O yüzden buralar hep yarım kaldı. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. 2, 4, 6, 7 tane koymuş bana köfte abi.
Bakacağım bana kaç tane koyacak şimdi.
<laughs>
Kaç tane koydun bana? Bak bende gene <laughs> 6 köfte var ya.
2, 4. <laughs> 2, 4, 6.
Bak babama da 6 tane koymuş. <laughs> Bu çocuğa niye 7 tane koyuyorsun ya?
Tamam al ya.
Bu neresine yiyecek daha bu?
Al, ben 5 tane yesem yeter bana, al.
Aynen.
Sen
Benim daha fazla yemem gerekiyor. Benim ihtiyacım var.
proteine ihtiyacın var kanki. Ye.
Aynen. Erikli'ye gezmeye geldik ama bomboş maalesef.
Bir yürümüş olduk. Şimdi geri dönüyor.
Bu sene bayram havası yok.
Sana son iltimasım, daha yokluğuna yok bir itirazım. Suskunluğumun da dili var ama onu anlayacak <laughs> bir yürek lazım.
<laughs> Bu sene bayram havası gerçekten yok ya. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Bence de yok ya. Hiç kimse gelmemiş ya.
Hem
Bütün ışıklar kapalı. Daha panjurları indirmemiş yazlıkçılar. Yani kimse yok arkadaşlar. Erikli, Mecidiye hiç kimsecikler yok.
ya ekonomik olarak da şey zaten.
Ya onun çok etkisi var zaten. %90 etkisi o bence. Herkes şu an tatile çıkacak durumda değil diye düşünüyorum. Ama havalar da kötü. Daha ısınmadı yani. Onun da etkisi var. Ama yine de bu 4-5 gün tatili hiç kimse kaçırmaz. Gelirdi yazlıkçılar yani. Yazlıkçılar yok. Bugün cumartesi akşamı ve yazlıkçılar yok.
Ya tabii ki cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba akşamına kadar 5 gün dolu dolu yani.
Yok, yazlıkçıların hiçbiri gelmiyor.
2,5, 3, 3,5, 4. Oturduğum yerde üşüdüm. Arabadan ceketim her zaman arabada vardır. Arabadan ceketimi aldım. Ceketle duruyorum vallahi Keşan'da. Sıcak olur, İstanbul'dan daha sıcaktır diye. Mayoları falan da koymuştum yani. Gördüğünüz gibi montlayım ama. Neyse, her türlü tedarik var sonuçta. Öyle olsaydı da öyle olacaktı. Böyle olduğu için de böyle oldu. Abim arkada ütünün ısınmasını bekliyor çünkü pastalı kesecek. Kolay gelsin bro.
Sağ ol canım. Ne yapıyorsun?
Paraları topluyorum. <laughs>
Seversin.
Severim tabii. Niye sevmeyeyim ki? Kim sevmez para toplamayı? Üstümdeki bu tişörtü aldım arkadaşlar pazardan.
Ne getir? Verir misin tamam mı?
Bu senin bayram hediyen, tamam mı? Gel bakalım. Bekle, anne yardım etsin. Hani senin minik minik bebeklerin var ya. Artık minik bebeklerini bununla gezdireceksin, tamam mı? Tamam mı Nilda?
Annem yemek yiyor. Yem yem.
Beğendin mi sen bunu? Beğendin mi?
Annesi yok.
Annesi var, evde bir sürü bebeklerimiz var. Bir tanesi annesi olur ama sen bunu beğendin mi? Bak böyle çorap aldım sana. Böyle çorap aldım.
Ya, başka yok mu?
Bak böyle kuşlu çorap aldım. Bak kuşlu çorap aldım. Bak.
Bak şu oyuncak yok mu?
Hayır anneciğim, bir tane ne? 50 tane mi oyuncak alacağız? Bak bunlar da.
Ya.
Ve iftar saati arkadaşlar. Ne yemekler yapmış annem ve ben neler yapıyorum şu anda onları göstereyim sizlere hızlıca.
Pideyi.
Hamur attık fırına, böyle bu şekilde pide yapıyoruz. Tavuk kızartıyorum. Bir de annem çok güzel arkada sebze yemeği yapmış böyle etli, kabak, patates.
Dayısının aşkı, dayısının aşkı, dayısının aşkı. Kedileri besliyor Nilda.
Beslesin oğlum, merhametli kızım benim. Kızımın kızı.
Okunuyor mu?
Anne turşu var mı ya? Canım bir anda turşu çekti. Gerçi bayağı yağlı olmuş o pide ama.
Hadi.
Ya anne ne yaptı gördün mü? Bütün saçlarını yemeğin içine soktu çocuğu.
Ya Allahu Ekber ya.
Özür dile dayı senden Nilda'dan.
Dayıcım özür dilerim.
Özür dilerim.
Ya rica ediyorum ağlatmasana ya. Nilda gel anneannem sen. Gördüm onu ben anneannem. Aa, tamam, tamam. Tamam. Bak ben sana ne vereceğim, gel otur. Kızarmış pideyle. Tereyağı istedi bu kardeşim.
Evet arkadaşlar, çok şükür.
Okuyor mu?
Çok şükür, bin şükür Rabbime. Ramazan-ı Şerifimiz de böylelikle bitmiş oldu. Allah kabul etsin. Yarın Bismillah bayram. Ya Allah, Bismillah. Rabbi yesir ve la tu'sir. Rabbi tembir hayır. Allah'ım sen
Buse tavuklara bakar mısın?
Allah'ım sen kabul et.
Tavuklar oluyor.
Ne kadar şımarık oldun Nilda sen böyle ya.
Bağırma çocuğa ya. Hadi yemeğini ye.
Nilda Pepe açtım sana.
Buse orucunu aç.
Açamıyorum. Bayramınız mübarek olsun.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Tamam çok al yani.
Kendimi çekeceğim şimdi.
Ya benim tabağımı bırakma.
Çekiyor mu?
Tamam, senin tabağını bırakmayacağım anneciğim.
Tamam kanki.
Çok sıcak bunlar.
Aferin kızıma.
Harikaymış ha.
Kız kahvaltısı çok şükür.
Afiyet olsun.
Bedavaya geldik oturduk sofraya. Ne güzel hazır her şey.
Kızımın kahvaltısı harika.
Tamam hadi afiyet olsun.
Benim ayağıma sen.
Hadi sağ ol.
Evet, bayram günü kahvaltılar edildi. Abim ve babam bahçede, birazdan gösteririm. Ben de ortalığı toparlıyorum. Bavulu, çantayı falan topluyorum yani. Yavaştan yola çıkacağız. Planımız Kadıköy'e dedemlere uğramak. Oradan da yavaş yavaş İstanbul'a geçmek artık. Saat öğlen suları bu arada. Bavulu arabaya götürdüm. Şimdi çantaları götüreceğim. Cam suyu bitmişti. Cam suyunu dolduracağım. Bavulu arabaya koydum. Bu aslan kral. Bebeğim. Bunun adını bilmiyorum. Hepsinin adını ezberleyemedim arkadaşlar. Çok varlar.
Hazırlandım. Nilda'yı giydirdim. Nilda'nın bayramlıklarını giydiremedim arkadaşlar. Çünkü Nilda'ya aldım bayramlıklar. 2 hafta önce aldım. Mayıs'ta havalar çok güzel olur diye aldım. Maalesef giydirilecek gibi değil. Çünkü ince ve kısa kollu. Bu yüzden Nilda'ya normal günlük kıyafetlerini giydirdim. Yok abimi göremiyorum ben hiçbir yerde ya. Vedalaşıp çıktık. Bakın arkada kim ne yapıyor yine. Yani arabanın motoru çalıştıktan 3 dakika sonra uyuyan bir çocuk olabilir mi ya?
3 dakika ama 30 saniye.
Vallahi hemen uyuyor ya. Şimdi anneannemlere geldik. Rahmetli anneannem, hep anneannemler diye söylediğimiz için hala anneannemler diyorum. Kadıköy'e geldik. Dedemlerle bayramlaşacağız. Dayım, yengem, çocuklarla bayramlaşacağız. Sonrasında da İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Buraya kadar gelmişken bayramlaşmamak olmaz dedik. Gördüğünüz gibi bütün Trakya yemyeşil arkadaşlar. Nereye gitsem yemyeşildi. Vallahi insanın içi huzur doluyor. Beni çekiyor, kendisi çekiyor. Anası gibi aynı bir de. Bayram mübarek olsun yenge.
Olsun sağ ol. Senin de canım.
Bizimkiler amcamlardaymış. Şimdi onların evine geçiyoruz yürüyerek. Yengemle abim arkada. Nilda burada uykudan uyandığı için biraz
Toprak görüyor musun? Ben onu dedim. Yani ot her yeri doldurmuş, çok güzel olmuş yani.
enerjisiz ama şimdi çocukları görünce enerjisi yerine gelir.
Toprak alan
Kızanlar orada, hepsi bayramlaştık. Şunun tipe bak şunun.
Aa bak bunlardan alacağım ben işte.
Burası arkadaşlar annemin amcasının evi. Burası annemin köyü ya. Şimdi annemin köyüne geldik. Bu da amcamın evi. Annemin amcasının evi.
Yemyeşil olmuş her taraf.
Aslında kapı orada ama biz dolaşmamak için buradan kestirmeden geldik. Burada başka bir akrabalarının zaten evi. Biz onları tanımıyoruz yani. İstanbul'larda hiç tanışmadık.
Selamünaleyküm.
Burası da amcanın yeri.
Ben de dedim ki rahatsız olursanız diye kapatayım ama siz istiyorsanız çekerim canım. Bayramlaşalım.
Kimler gelmiş benim torunlarım. Ay. Ay benim kızım.
Bayram mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun. Benim erkeğim.
Bak bak bunlar bak.
Kayısı ağacı mı bu?
Evet baksana ne kadar güzel bak.
Oo, bayağı çok var maşallah maşallah maşallah.
Maşallah. Öbürüne bir baksan daha çok var ileride.
Maşallah iyi iyi burada ama baksana bunun yeri çok güzel, güneş alıyor, topraktan güzel.
Aha kiraza bak. Öbürleri de öyle. Baksana kiraza bak. İki çeşit.
Maşallah. Bizimkiler de hep dolu ya.
Maşallah bizim de ilaç yaptık ama.
Bakalım bu yaz Trakya bölgesinde inanılmaz güzel meyve çıkacak arkadaşlar kanımca.
Bak pırasa gibi
Maşallah yengemin sarımsaklarına bakın.
çiçekler var, ağaçta meyveler dolu.
Bunlar da soğanlar daha büyümemiş yenge.
Aa, o sonradan ektim ya, bunları önce ektim ben.
Aha.
Bak meyve ağaçlarına bak, dolu üstünde kayısı.
Maşallah. Kayısı reçelleri yaparsın artık. Kayısı kompostoları da. Hepinizden şey aldım.
Dur koydum.
Hadi burada oynayın Nilda. Bak burada oynayın.
Keselim. Hadi kızım.
Sarımsakları çekeceğiz mi böyle?
Ha. Böyle çekeceğim böyle. Öyle güzel çekeceğim. Dipten tutacağım. Bak.
Ben yapamıyorum yenge.
Bırak. Hı.
En dipten <laughs> tutuyorum, çekiyorum, olmuyor. Sol elle olmuyor herhalde. Dur sağla deneyelim.
Tamam bırak. Köylü kadınım ben. Bak.
Ya baksana parçaladım resmen.
Bırak bırak. Samsak kokuyor.
Sen bir kere de çekiyorsun.
Artık bu benim parmağımı bile kesmez.
<laughs> Parmağını bile kesmez diyor.
Ben bunlardan ikişer bidon 5 kilo 5 kilo kuruttum geçen sene.
Oo, kuru nane oldu.
Tabii.
Yeter yenge o kadar.
Niye? Yemez misin?
Yerim.
Şey yap, çayını yap.
Ben şeyi çok seviyorum, naneyi. Pilavlara doğramayı. Babaannem öyle yapıyor ya taze naneyi. Biliyor musun? Kapamaya doğruyor pilava. Çok güzel oluyor. Hadi gidiyoruz biz. Nilda. Nilda'nın montu nerede? Al gör.
Yola çıktık. Kendime kahve aldım, soda aldım. Daha arabaya biner binmez sodayı ben içeceğim diyor. Kendime aldım ya.
Ya hem su hem soda hem şey nasıl içeceksin aynı anda?
İçeceğim abi, içeceğim ya, Allah Allah.
Bak burada 60'ı geçme yoksa şu gördüğün kameralar öper.
50 ile gidiyorum şu an. Öperler vallahi, beni çok öpüyorlar bu aralar.